Böyle mi gidiliyor?
Meya gel buraya bir. Gel bir buraya bir bakalım. Bakmadık hiç buraya. Buraya bakın. Aa.
Ben beğendim burayı.
Anne bak.
Hakikaten güzelmiş.
Aa. Buraya bakın. Aa, çok güzel. Burada yine masası var. Anne.
Yenir bence de.
Anne.
Efendim?
Bak orada uzun masa var.
Hı hı.
Arkanda. Baba bak orada çok çok büyük masa.
Şu şurası güne gölge olsa güzelmiş.
Evet, herkese. Anne foto bile var.
Ne var?
Ne var? Bir bakayım anne. Orada ne var?
Burası düğün salonu niyetiyle yapmışlar.
Ne buldum?
Bir koşun oraya, bir gelin bakalım hadi. O beyaz. Hadi yarış yapalım. Dur bekle kardeşini.
O telefonu.
Tamam hadi bakın.
Anne orada bir şey var.
Ne var?
Orada.
Bilmiyorum ki.
O, o ya. Ne ya? Orada bir şey var.
Gel hadi biz bir gezelim. Gel kızım gel.
Anne bak orada.
Bir bakalım.
Gidelim biz. Anne.
Ay burası çok güzel ya.
Burada ya var ya. Bir bakalım bir bakalım. Anne oraya bir bakalım bakalım ne olur.
Oraya çıkmayın isterseniz.
Hadi çıkmayalım ya.
Ne yapacaksın? Çıkmak mı istiyorsun? Hadi çık da bak tamam. O elindekini bana ver.
Hayır anne.
Tamam çık hadi. Aa.
Ne?
Korkuluk mu koymuşlar? <laughs>
Korkuluk. Korkuluk mu yaptın ben? Çok takmışlar gibi anne. Hadi inelim. Burada koltuk var. Aa burada da var.
Dur yavaş.
Aa, çok yüksek ya.
Bak babanız da oturuyor orada. Yavaş.
Nasıl?
Evler de var.
Ben gelmiyorum.
Hadi. Geliyor mu şimdi? Tamam.
Gel. Aa, çok yüksek yüksek.
Bak salıncak yatak. Hakan Ali.
Kaptan bineceğim ben.
Hakan Ali çıksana.
Ay,
Gel.
anne bak.
Gel. Gel kızım. Bak çadır bile yapmışlar.
Anne. Çadır baba. Baba. Çadır ver.
Gel çadıra bir. Evler çok güzel. <clears throat>
Anne bak buradalar. Bak koyuna bir eli çok yumuşacık.
Hani koyun?
Anne bu ne ya, yaklaşma.
Aa, ay bu yaralanmış.
Anne, aa baba. Anne hadi sen.
Varmış.
Kovuş kokuyor.
Dur şu koyunu biraz sevelim mi?
Anne bak buraya bir gidelim. Burada ne var?
Bu hasta mı?
Yo, bu hep böyle yatıyor.
Anne bir gel, burada ne var?
Bak keçiye bak.
Anne bir gel. Anne sana tekme atayım.
Dur dur.
Tekme atayım boynuzunda.
Bak boynuzlara bak, şuna bak ya. Bu buradan çıkar ki.
Hadi. Hey. Atlama.
Aha çıkacak bak bak.
Atlama.
Bu çıkar buradan.
Aha ya değil. Bu açtaki niye? Hey.
Bak hep çiçekleri yemiş.
Ke, kedi. Kedi.
Gel hadi bu kümeslerde neler var bir bakalım.
Hadi. Anne bak o, oya bir bakalım, oya bir bakalım.
Bak burada bir şeyler var mı? Aa civciv.
Aa civciv var burada. Hem de gerçek.
Aha bak bu farklı ne civcivi? Bıldırcınmış Hakan Ali. Bak keklik. Bak bu keklikmiş bak.
Ay çok güzel ya.
Bana bak. Bak yazıyor burada keklikmiş.
Bu keklik civciv mi?
Bak bu da bıldırcınmış. İlk defa görmüş oldum.
Allah.
Gel bak bıldırcın kuşu gör.
Anne buraya bir gel. Anne ya gel bir.
Tamam oğlum sırayla annem bir kekliğe bakalım.
Hadi gel. Ya gel. Anne bak burada ne var?
Keklik.
Çok değişik horoz var.
Keklik burada değil.
Horoz bak çok değişik horoz, horoz var.
Bak neymiş? Ha bak bu sultan tavuğu.
Anne buraya bir gel.
Böyle tüylü bir şey.
Anne buraya bir gel. Anne. Anne.
E bu yok aynı benziyor. Keklik öyle mi oluyor acaba?
Anne.
Bir dakika oğlum.
İşlem yapılır.
Tamam annem geldim geldim. Bu neymiş? Afrika tavuğu. Bak tavukmuş.
Anne burada da bir şey var. Ana keçiye bakın.
Çok değişik. Bunların tüyü var mı yok mu? Aa, varmış. Hindiye benziyor. Hani tavus kuşu nerede? Şu da burada. Bak yumurtluyor herhalde. Aa bak bak Hakan Ali.
Hani ama geziniyorsun hayatım.
Aa bak. Hümeyra tavus kuşu.
Ay acık açsana ne olursun kuyruğunu.
Onu gösteriş yapacağı zaman açıyor diye biliyorum.
Öyle miymiş? Diyor bak.
Bunda kalmamış ki zaten.
Pek bir şey kalmamış evet. Ama çok kalmamış.
Alan küçük o yüzden bence.
Belki de. Şunda sanki daha
Erkeklerin erkek mi bilmiyorum ama erkeklerin kuyruğu daha uzun oluyor.
metre uzunluğu.
Ay maşallah. Ay, ay şu çok güzelmiş.
Ay o kuluçkaya mı yattı acaba?
He, değil mi? O da sanki kuluçkaya yatmış gibi.
Ha.
Ay, özür dilerim anneciğim. Yukarıdaki altta var çok güzel.
Altın sülün. Saklanmış o da kümeste ama bakayım.
Bu çok güzel.
Aa kuyruk, ha o başka, o üstteki yavru mu? Evet.
Yavru.
Anne buraya bir gel. Anne.
Geliyorum oğlum.
Gel. Burada bak.
Aa hindi. Bu neymiş? Cüce koşin. O ne ya? Koçin, koşin.
Anne bu da çok tatlı civciv görmüş.
Hepsi kümesin altında, hayvanlar sıcaktan kaçıyor.
Anne bu yavruladı.
Hindi.
Evet, hindi bak.
Anne bak yavrulamış.
Hindi.
Yavrulamış bu. Burada neler var?
Ne var kızım? Geçebilirsin. Geç bakalım. Hakan Ali sen de geç istersen. Bir geçin bakayım. Ne varmış orada bir bak.
Anne büyük. Aa.
Şey mi?
Bak şu otlardan koparsana, hem uzun.
Kuzum benim.
Evet anneciğim yukarı çıkmış hindi. Dur anneciğim benim.
Kolumu ver.
Al kolanı. Anneannemin evinde.
Ben burayı çok beğendim.
Ha, gel Mirza buraya çıkalım.
Aha çıkıyor çıkıyor, görüyor musun?
Yaklaştık bak, onu istiyor.
Hümeyra koyunu sev kızım.
Ay. Redif. Sapını da seviyormuş.
Bu filizleri çok sever oğlum.
Bıyak. Bıyak. Bak hemen sop, sopunu da seviyormuş.
Al bakalım.
Ay. Güzel. Sevelim. Bak ayağa kalkmış.
Bırak o elindekini, ver bana.
Ay.
Sen sev.
Bana bak. Bana bak. Bana bak.
Kafasını sev bakayım.
Ay, anne.
Aa.
Ay, çok tatlısın.
Yok ya, öyle güzel sev. Çok tatlısın.
Baba
Ya keçiye sen de yemek vereceksin mi?
verdim.
Bir de ben vereyim mi?
Evet. Ben bir daha vereceğim. Ben elini şey yapma.
Al.
O
Elmayı da kırdık ama neyse. Al. Belki de ilaçlıdır.
ne yok kocaman. Bırak. Oha.
Şöyle yaslana yaslana yamultmuş.
Aynen.
Ne taşıyor ama? Baba bu kafa atar değil mi?
Elma ağaçları.
Oha baba. Bunun için yiyecek yer var.
Gel. Gel buraya gel. Burada.
Sadece yaprakları yiyor.
Gel.
Baba at gel. Baba at.
Gel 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 buraya gel buraya.
Ama.
Gel buraya gel.
Ben de. Baba ben de.
Bu elletmez mi acaba kendine?
Ellesin niye elletmesin?
Oo, Hakan Ali bak. Bak bak bak.
Kafa atmaya çalışıyor.
Hakikaten. Hayvanlar sıcakta pişti. Ne yapsın?
Peki. Ama Allah kafasını soktu.
Ha, çıkmaya çalışıyor.
Çıkıyor bu.
Gitsin. Millet kovalayacak.
Bak nasıl bağırıyor.
Ama tüy gibi tüy bu. Hadi kalsın. Hiçbir şey yapma. Bir şey var. O çok güzel kokuyor.
Şuradan köprüden geçtiniz mi?
Ha Meyra bunu vereceğim.
Yemez kızım onu, yemez.
Baba o, o sevmez. Al.
Bak.
Baba. Almadın ya. Yemez.
Ha bunu yemiyor.
Lan.
Bunu niye?
Çıkmış dışarı. Küçücükmüş ya.
Anne. Buna bu resmine bir bak.
Evet baktım oğlum bak. Renge bak.
Aa.
Allah'ım bu nasıl ya? Renklere bak maşallah.
Sana büyük bu.
Bu nasıl bir yaratmaktır?
Küçük, büyük, küçük bu. Aa, bu da çok küçük.
Ay maşallah. Çok tatlı bir şey. Tavus kuşunun küçük versiyonu gibi.
Meyra gel.
Çok sevdi. Çocuk için çok büyük bir terapi bu hayvanlar.
Baba burada taş var.
Temizlemeye çalışıyor. Taş var ki.
Bence burada bir...
Elleme kızım, elleme.
Aa, gidelim ya.
Hadi gidelim ha.
Çok sıcak oldu Meyra gel.
Hadi bakalım.